Halaylar çekildi.
Bak böyle yerler var bak.
Tarlada mahsul hasadına çıkıldı.
İki bakla, üç dört, üç dört tutam semizotu, üç patates, iki tane de fasulyem var. Bunlarla türlü yapayım kendime.
Yemekler yapıldı.
Kaymak, un, su, maya. Başka bir şey yok.
Su yok.
Artvin Şavşat'a çıkarma yapan Alişan, Kocabey köyünde keyif dolu bir gün geçirdi.
Haydi canım, haydi canım, haydi.
Bu hafta Alişan'la Hayata Gülümse'de yolumuz Artvin'in Şavşat ilçesinin Kocabey köyüne düşüyor. Burada enfes yemekler yiyip halaylar çektik, türküler söyledik. Alişan, söz sende.
Evet Alişan'la Hayata Gülümse izleyicileri, şu anda Artvin'in Şavşat ilçesi Kocabey köyündeyiz ve az sonra sizi muhteşem dakikalar bekliyor. Yemeğimiz, müziğimiz, her şeyimiz hazır. Bence müzikle başlayalım. Orkestramız hazırsa, evet. Zeyno da hazırsa hadi çalalım başlayalım.
Çift jandarma geliyor da kaymakam konağına. Çift jandarma geliyor da kaymakam konağına. Fiske vursam kan damlar oy, kırmızı yanağına. Fiske vursam kan damlar oy, kırmızı yanağına. Kargaya gittim sular kurumuş idi. Kargaya gittim sular kurumuş idi. Gavur oğlunun kızı bambayaz gümüş idi. Gavur oğlunun kızı bambayaz gümüş idi. Hey hey hey. Hey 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 yaşa. Geri çıkma ki rıza boyalanır eller. Geldi Ramazan ay incelanır beller. Geldi Ramazan ay incelanır beller. Oy nina oy nina oy nasiyem oyna. Oy nina oy nina oy nasiyem Oyna.
Halaylar çektik, oynadık, eğlendik. Ee, kurt gibi de acıktık.
Ayaklarınıza sağlık. Coştuk moştuk ama acıktık.
Yaptıklarım orada. Acıktınız mı? Yaptık her şeyi.
Ne yaptın?
Kete yaptım. Aşure pişiyor. Var gel.
Ben siz yaptın ki.
Gel yaptım gel.
Ben siz yaptın ha.
Ama göreceksin aç.
E hadi görelim bakalım.
Yemek öncesi Alişan, köyün ileri gelenleriyle şöyle kısa ama tatlı bir sohbet gerçekleştiriyor. Köyün yeni muhtarının eşine uzatıyor mikrofonu ilk olarak. Ahali memnun mu değil mi onu ölçüyor.
Daha yeni muhtar etsin ha.
Evet, üç ay oldu.
So- soralım mı? Ahaliye soralım. Muhtardan memnun muyuz?
Memnunuz.
He?
Memnunuz. Çok. Muhtar bibim eskiden bibi derler ama şimdi hala diyorlar.
Çok çalışkan.
Onun oğludur.
He.
Akrabam.
Ya seni yerim. Ne güzel konuşuyorsun sen. <laughs> Buradaki...
Ama geleneklerimizi konuşmak lazım. Eskileri unutmamak lazım. Şimdi anne diyorlar. Ana. Ana derler eskiden.
He.
Çünkü anne dilin ucu. Anne demezler, ana derler. Çok
Şu anda buradaki herhalde yaş olarak en yaşımı sensin gibime geliyor.
yetmiş altı yaşındayım.
yetmiş altı.
Evet.
Benim doğum tarihim yetmiş altı.
<laughs> Hepsinin ablasıyım.
<laughs> Maşallah.
Maşallah teyzemize, son derece sağlıklı ve dinç görünüyor. Bu arada Alişan sözü eski muhtarın eşine veriyor. Biraz da arayı kızıştırıyor gibi.
Sizi tanıyalım abicim. Maşallah yanaklar kıpkırmızı, buna sağlık.
Ben de evet, benim eşim emekli öğretmen.
Ha bu eski muhtarın kızı.
Eski muhtarın eşiyim.
Eski muhtarın karısı.
Eski muhtar eşi, yeni muhtar eşi.
Evet.
Evet.
Bunları nasıl kaybettiniz bunlara?
Onları destekledik.
O destekledik mi?
Destekledik.
He.
Sağ olsunlar, desteklediler evet.
Evet. on sene, biz de yirmi iki, yirmi beş senedir buradayız. Eşim emekli öğretmeniydi. on senelik köye hizmet yaptı, muhtarlık.
Ne güzel.
Burada yaşıyoruz, yaşamımızı devam ediyoruz. İşte köyümüz güzel bir köy olduğu için.
Neler yapıyorsunuz burada böyle hanımlar olarak böyle yazları hani ba- bahçeye gidiyorsunuz he?
Bahçe, bahçemiz var, seramız var. Öyle işte fasulye, mısır, patates her şeyi ekiyoruz yani. Domatesinden, salatasından, biberinden her şey oluyor seramızda.
Sohbetin bu noktasında Alişan'ın dikkatini bir şey çekiyor.
Bak burada çok kilolu kadın yok görüyorum. Bir tane var sadece. <laughs> Bak ya, ya böyle bir şey yok. Çok kilolu kadın yok diyorum böyle gösteriyor. Bak gördün mü abla ya? O kilo değil ki şey, gaz o gaz.
<laughs> Adaşım Necmi, bacaklarım ağrıyor.
He. Onun bacakları ağrıyor, çok yürüyemiyor o yüzden.
Alişan hanımlara karşı son derece kibardır. Ablamızı da ezdirmedi, tebrik ederiz. Ancak Alişan bu yine rahat duramıyor. Oğullarına selam söyleyen teyzemize bakın ne yapıyor.
Trabzon'da doktor oğluma, İstanbul'da iş adamı oğluma, Cihan ve Can'a selamlarımı söylüyorum.
Öyle var.
Hepsine iyi.
Trabzon'da doktor oğlum.
Evet.
Öteki?
İstanbul'da iş adamı oğlum.
He. İkisine de kötü bir haberim var.
Bunlara selam.
Babanız geçen muhtarlık seçimini kaybetti.
Alişan sazı aldı eline, bırakmaya da niyeti yok. Teyzelerimizle tek tek uğraşıyor.
Çocuklarıma çok selam söylüyorum. İstanbul'da Kağıthane'de oturuyorlar. Öpüyorum hepsini.
Gel, gelinlerin var mı?
Damadım var, gelinim olmadı. Henüz olacak inşallah.
Damadım var. Ben de buradan damadına bir şey söylemek istiyorum.
Tamam.
Allah sabırlar versin. Hiç merak etme, daha altı ay burada. Gelmez. Bir altı ay daha gelmez.
Evet, altı ay burada. Bir hafta sonra İstanbul'dayım.
Eyvah. Bir hafta sonra geliyormuş. Kendine dikkat et. Nereye yakınsan kaç oraya. Kaç ay kalacaksın İstanbul'da?
Yok, bir hafta kalacağım. Kız kardeşimin, yeğenimin düğünü var. Onun için gidip geleceğiz.
Hep bir hafta idare edersin canım, ne olacak?
Bir hafta, bir hafta idare etsin.
Bir hafta idare et.
Yüksel, bir hafta idare et oğlum.
Güldük, eğlendik. E biraz da yemek yapalım, eller işlesin. Köyde yaşayan genç bir kadınımız ev makarnası yapıyor o sırada. Ancak Alişan et sever.
Peynirli makarna meşhurdur.
Tamam.
Bu şekilde oluyor.
Bura, buranın dana kavurması meşhurdur. Et niye yok burada?
Evet. Yani bilemedik, bilmiyorum ki, yapmadık.
Benim en sevdiğim şey et, bilmiyor musun? Allah.
Dana kavurma Ardahan'da mere. Ben Ardahan kızıyım.
Yok vallahi ben dana, dana kavurma istiyorum.
Yani getirir kavururuz hemen. Getirir kavururuz.
Mu, bir dakika.
Bunlarla yeter, biraz etrafı bir gezdirelim, olmaz mı?
Muhtar eşi emretti, o yüzden gitmemiz lazım.
He. Evet.
Peynirli makarna Alişan'ı pek sarmadı. O da köyü gezmeye gitti. Fasulye tarlasına gidiyor ilk olarak.
Neler var burada anne?
Burada fasulyelerimiz var. Bir ektik, dolu yağdı.
Oo, baksana baksana.
He, dolu yağdı, üşüttük. Bir daha tek bak, burada fasulyeler çok güzel. Arkadaki fasulyeleri de gösterebilirsin.
Hayır, nerede nerede?
Bak bak oradalar.
Şunlar mı?
He.
Ee,
Bunlar çok güzel oluyor o fasulyelerimiz.
bunlar artık koparılıp yemeği yapılır.
Koparıp yemeği yapılacak onların.
Tamam, koparalım bir ara bunları.
Burada patateslerimiz var. Ama dolu vurdu patateslerimizi.
Aa, patateslere bak. Patatesler olmuş ha.
Tabii ki ben pişireceğim, vereceğim size.
Bir çıkar bakayım. Oo, hem de çok güzel vallahi.
Bak, evet.
Mini patatesler.
Gördün mü?
Her şey yetişiyor buradan ne?
Her şey yetişiyor burada. Bunlar patateslerimiz.
Aa, mini mini patatesler bak ne güzel.
Ne bereketli topraklar maşallah. At tohumu toprağa yetişsin.
Bunlar semizotlarımız.
Hı hı.
Bunları da koparalım bir tane böyle. Bunlar semizotlarımız.
Oo, ver.
Bunlardan her şey oluyor.
Ver bana. Ver. Ver bezelyeleri.
Bunlar da, bunlar da bezelyalarımız.
Alişan tarlada ne bulduysa topluyor. Hasat az ama iyi oldu. En azından bir yemeklik var.
Şu anda biz arıyoruz işte, bize çıkan bu işte. Bütün mahsul bu.
Heh. Bu kadar.
Bunlar da baklalarım.
He, çok şükür iki tane de baklamız oldu. İki bakla. Üç dört, üç dört tutam semizotu. Üç patates. İki tane de fasulyem var. Bunlarla türlü yapayım kendime.
Dur Alişan, hemen yelkenleri suya indirme. Daha neler var neler bu bereketli topraklarda.
Gidiyoruz salatalığa doğru. İnşallah bir tane de salatalığımız olur.
Burada bak yemek tabaklarımız var.
Ne yani orada? Oo, gel kabağa bak, kabağa bak.
Büyümüş yemek tabağımız. He.
Ama daha bu olacak değil mi?
Yok oldu da to tohuma bıraktım onu.
Bu oldu mu?
Bak bunlar küçük daha yeni oluyor.
Ha.
O da tohum için ayırdım onu.
Güzel.
Burada kuzu kulaklarımız var. Ekşi.
Ha bak bu da güzel olur.
Bu çok güzel dağlarda olur ama biz de buraya, evet buraya getirdik.
Bu çok bu çok yararlı. Ver.
Bunlar yine çileklerimiz.
Onlar da olacak.
Bunlar da hep çiçekler bunlar şimdi bir daha olacaklar. Oldular bitti, bir daha olacak.
Tamam.
Asıl maden buradaymış. Alişan gözlerine inanamıyor salatalıkları görünce.
Abla o nasıl salatalık ya? Dur onu koparacağım ha.
Olur.
Ver. Şu böyle tarladan böyle toplayınca böyle buralar dikenli olur.
Gördün mü?
Ay maşallah o nasıl bir şey ya?
Salatalıklar bir kenara, Alişan'ın canı acı çekti. Acıyı ne kadar sevdiğini biliriz. Şimdi acı biber avına çıktılar teyzemizle.
Acı mıdır o? Oo bayağı Meksika biberi bu ya. Dur bakayım buna bir acı mı? Vallahi salça çıktı ama ama tadı çok güzel.
Şansına artık Alişan, ne yapalım? Biz bereketli Karadeniz yemekleriyle dolu soframıza geçelim. Neler yapmış neler köylü kadınlar bir görseniz.
Evet efendim, yaklaşık bir buçuk saattir yemek bekliyorum.
Kusura bakmayın, biraz geç biraz geç kaldık, evet.
Ne demek yok ya, artık yapacak bir şey yok. Ne varsa yiyeceğiz. <laughs> Şaka yapıyorum. Her şey çok güzel olmuş. Bu nedir şimdi bize tanıt.
Bunun peynir, peynir eritmesi Koca Bey'e aittir.
Hı hı.
Şavşat'a yani.
Tamam, bu ne peyniriydi?
Gorcola.
Gorcola ha. Bu nedir kete?
Bu açma kete aceleye geldi. Kendim açtım, kusura bakmayın, bu kadar oldu.
Ne ararsanız var sofrada. Hadi iyisin yine Alişan, ziyafete düştün.
Makarna kesme.
Bunu bunu yapıyordu ablam, nerede ha? Yapıyordu, bitirdin.
Köy makarnası doğal köy unuyla yapılmıştır ayrıca.
Köy makarnası.
E, ata tohumu unu.
Aa güzel.
Evet, e, doğaldır.
Güzel.
Afiyet olsun.
Hepsinin tadına bakacağız. Bu nedir abla?
Tabii. Bu da gevrek. E, yöremize ait olan kaymakla, sırf kaymakla yapılan.
İçinde ne var?
E, kaymak, un, su, maya. Başka bir şey yok.
Suyu kaymağıyla un.
Ha, pardon.
Güzel ama.
Çok sevdiği tatlılara geliyor sıra Alişan'ın.
Aşure var orada, aşure.
Aşure yaptım.
Aşuremiz, aşurenin ayı geçti ama sizin için ben sakladım dedim, aşure yapalım dedim.
Teşekkür ederim.
E, bütün dost akrabalara ikram edeceğiz.
Tamam. Şu bir de helvamız var.
Helva, un helvası o da.
Bu da helvamız, un helvası o da.
Un helvamız. Şimdi hepsinin tadına bakacağız.
Finale geldik. Herkese çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çok güzel ağırladınız bizi.
Rica ederim.
Kocabey köyüne, buradan Artvin'in Şavşat ilçesine bağlı Kocabey köyüne bütün herkese teşekkür ediyoruz. Bizi çok güzel ağırladılar. Ben istiyorum ki yine şöyle bir müzikle veda edelim.
Ne güzel dedin Alişan. Duyduk ki yetmiş altı yaşındaki teyzemiz çok güzel türkü söylüyormuş. O söylesin, biz dinleyelim.
Ah neyleyim gönül gönül senin elinden oy. Her zaman ağladım gülemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim silemi dönemem gayrı.
Ay canım benim. <laughs> Ne güzel.